İstanbul'daki otoyol gişeleri sorumsuz sürücüler için yarış pistine döndü. Hız sınırının otuz kilometre olduğu alanda araçlar son sürat gişelere giriyor. İşin daha tehlikeli kısmı faciaya davetiye çıkaran bu durumu kaydedip sosyal medyada paylaşmak bir akım haline aldı.
Ne kendilerini düşündüler ne de diğer sürücülerin canını, hız sınırını aştılar. Gişelerde ölüm yarışı düzenlediler. Bir de marifetmiş gibi sosyal medyada akım haline getirdiler. İstanbul'da Kurnaköy gişelerinde beş Nisan günü aşırı hızlı giden bir araç tırın altına girmiş, dört kişi yaşamını yitirmişti. Benzer bir kazada Mecidiye gişelerinde yaşanmış, bir otomobil sürücüsü hayatını kaybetmişti. Ancak sosyal medyada yayılan görüntülerde kazalardan ders çıkarılmadığı anlaşıldı. Ölüme davetiye çıkaran yarışların adresi Hüseyinli gişeleriydi.
Bu gişelerden geçerken uyulması gereken hız sınırı tabelada da görüldüğü gibi saatte otuz kilometre. Ancak yolun boş olması sebebiyle bazı sürücüler bu alanı yarış pistine çevirdi. Bir sürücü ise hız sınırlarını zorlayarak bu alandan saatte yüz seksen kilometre hızla geçti.
Bir sürücü ise hız sınırını aşmakla da kalmadı. O anların görüntüsünü kaydetti. Ölümcül geçişi H G S akımı adı altında sosyal medyada servis etti. Yapılan tehlikeli yolculukların artması üzerine jandarma harekete geçti. İncelenen güvenlik kamerası görüntülerinden yüz on kilometre hızla geçen sürücünün kimliği belirlenerek gözaltına alındı. Jandarma karakolunda ifadesi alınan sürücüye altı bin üç yüz yirmi lira para cezası kesilerek adliyeye sevk edildi. dört ay süreyle ehliyetine el koyulan sürücü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.